Da olabilir. Çözemedim.
Ara ara güzel basıyor.
Sağa doğru geliyor. Halil toplayıver be.
Toplayalım.
Geliyor.
Takıldı. Takıldı abi.
Yapma ya.
Abi geldi.
Bayağı iyi ya İbrahim abi.
Bayağı sağda sen istiyorsan sen sağa gel istiyorsan. İbrahim abi.
Tamam şuraya.
Toplayalım oldu.
Ben zorlayacağım seni.
Aha. Oo. Kofana.
Oo kofan abi. Zıpladı.
Oo.
Maşallah.
<laughs> Harika.
Efsane sıçradı ya.
Kılıç balonu kamerayı abi.
Oo.
Onu hiç boşluk bırakmayacağız işte.
Hayvan resmen dans ediyor.
Kanki.
Niye kurtuldu bu? Sola geldi.
Onur. Onur. Kofana. Kofana geliyor. O ne yapıyor ya?
Oho.
Öyle abi, kofana böyle. Ne yavaş çek ya.
Abi çene altına girmiş ya, çok iyi.
Bana anlatıyor kofanayı.
Çene altında.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Hadi iskeleye şeye dikkat. Hadi. Sen sok, ben getireceğim.
Tamam abi geldi ya.
Sen sok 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 sok.
Hoppa süper.
Helal.
Ey maşallah.
<laughs>
Oho.
Of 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 of, güzelliğe bak güzelliğe.
Cidden bekleyin diye ya.
Ne dedin? Evet, bir tık geç kaldım.
Yavaş çek onu biraz, yavaş çek.
Bak.
Aha çıktı.
Çıktı.
Çok güzel ya.
Abi çok iyi ya.
Tebrikler başkan.
Eyvallah kardeşim.
Yapıştırdı valla. Alamadık mı şimdi görüntüyü?
Görüntüyü alamam.
Hadi be.
Piyasa yok. Ya benim araçık takıldı, onunla uğraşıyorum.
Yetişemedim ben de ya.
Sen ne yaptın?
Yoksa
İyi, biz bunu kurtardığımıza dua edelim ya.
Çok güzel aksiyon verdi ya.
<laughs>
Çok güzel
Çıkartabildin mi jiki?
çıktı.
zıpladı hayvan ya.
Vay anasını.
Abi süper ya. Boya bak.
Ufak çıktı.
Güzel ama bir şeyler yapacağı belliydi ya
Vatoz falan da o ya.
Olabilir.
bugün.
2 kilo var mı rahat?
Bir uçuğun üstü.
Tam.
Şeyine girmiş abi.
He?
Boynuna girmiş alta.
İnerken aldı zaten ya.
Vatoz da olmayabilir ya.
Ufak takıldı, anlamadım.
Bu da takıla takıldı abi.
Gel bakalım sen buraya. Hoppa. Güzel. <laughs>
Harika abi ya. Bereketli olsun.
Eyvallah.
O ananı sikeyim ya.
Ramazan'a yollayalım.
Görüntüyü mü balığı mı?
Ha? Görüntüyü canım. <laughs>
Güzel sıçradı ama bu çok kılıç balığı gibi sanki ya.
Ha?
Gel gel.
Hadi.
Yok yok. Hayır.
Yan başlayalım. Evet.
Evet, güzel bir balık. Ramazan.
Abi oltanı alayım mı? Orada. Nereden alacaksın İbrahim abi?
Böyle böyle burada.
Vallahi şuraya koyuver be. Sana zahmet. Dikkat et, cik var kardeşim.
Estağfurullah. Sarayım biraz şöyle.
Aynen.
Geldi.
Hey maşallah. 10 kilo rahat.
Yok 10 kilo yok. 6 kilo falan.
Abi şimdi video çekiyoruz ya.
<laughs> Olsun. Sahtekarlık yapmayalım. Sahtekarlık yapmayalım.
Nasıl? Ramazan abinin fotoğrafı gördün mü abi?
<laughs> Sakin. Ramazan fena ya. Çok. Evet. Sakin sakin. Hep sakin. Sakin. Evet. Hoppa.
Çok güzel girdi ya.
Helal sana Ramo.
Bravo.
Sana verdiğim emekler helal kardeşim.
Bravo. Çok güzel.
Kepçeyi sen vuracaksın Ramazan.
Helal İbo Başkan. Ramazan abi gel kepçeye, ben kamera tutuyorum.
Çok güzel hayvan.
Evet, iri bu hayvan.
Kepçe kimin? Benim kepçe orada.
İbrahim abinin işte o.
Ha bu ne ya? Olta kimin?
Abi sende balık yok.
Ha ben başkasının şey mi?
Abi senin jikin burada. Abi boşta o kopmuş, o takımı çekiyorsun sen.
Sen kopan ipi tutmuşsun.
Abi boşta da onun ucunda balık var.
Var balık var abi, tut şunu alalım abi.
O tamam bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi sakin sakin.
Vatoz abi, vatoz.
Sakin.
Ha Vatoz o şey yapmış ya.
Vatoz değil abi bu balık. Bu vatoz değil. Granyoz.
Sen ipi kaçırmayın da, ipi kaçırmayın.
Granyoz mu ya?
Kafa buraya abi.
Ayna verdi aşağıdan.
Abi bu tarafa alabilirsen o ipi tutmamız lazım, kurtulacak yoksa.
Tamam da. Abi bir dakika.
Gel böyle abi.
Bir dakika dur. Dur dur dur. Yavaş yavaş yavaş. Ben de ben de ben de.
Oo granyon.
Tamam abi.
Granyoz tabii ya.
Hadi.
Bayılmış. Dur abi, kaldır hayvanı biraz. Allah Allah.
Değişik de geldi. <laughs>
Abi dönmesi lazım. Gitti.
Gitmedi gitmedi.
İskelenin altında. Ha.
Sakin sakin sakin. Hadi.
Çok güzel.
Sal ipi bende.
Maşallah maşallah.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Bakalım hangi jig varmış.
Abi benim nasibim, ben böyle nasipli adamım işte.
Maşallah de, maşallah de.
Abi o komple yutmuş o.
Maşallah de.
Yeni mi bu? Çıkma artık yeni mi? Bilmiyorum.
Jig jig.
Evet.
Sarı, sarı jig. İbrahim abi poz alalım hemen. Oba.
Dur.
Maşallah delirdi. Ağzının içinde jig.
Hayvanı da şey etmiyor.
Sarı.
Ha senin yerin falan değil mi?
İbo senin
Dur bakayım.
Sarıcık
Şu şey vardı ki.
<laughs> Bilmiyorum.
Bezi vardı ki.
Senin kopancık bir tane.
Senin olabilir mi lan?
Sen
Hayır. İpin de şey sarı.
Sarı bir tane var ama sarı değil, yeşil o.
Aa benim
Abi geçmiş olsun.
Yok yok yiyor.
benim değil, benim sarı.
Benimki de değil, o da değil.
İbrahim abi poz alalım.
Ben başkası yakalamış.
He. Onun jikini yakaladı.
Ben onun ipini yakalamışım.
Allah Allah.
Bak nasibe bak. <laughs>
Şöyle bir poz alalım.
Hint'ten geliyor, Yemen'den geliyor işte.
Yani.
Vay arkadaş be.
Abi İstesen olmaz.
Bir sıra her tarafına dolanmış o.
Uzaktan.
Komple yutmuş hayvan.
Ayıplı ipi tutmak.
Eyvallah kardeşim.
Kolay.
İbrahim abi ikinci granyozu çekiyor.
İbrahim abi aldım dedi.
Evet, İbrahim abi yapıştırdı.
Evet, böyle göreceğiz. Çekebilirsek. Ne?
Evet, ayna yaptı.
Daha küçük dedim ya. Hadi bakalım. Sakin ol, sakin ol. Daha değil, daha değil, daha değil. Daha değil. Daha değil. Evet, bu boyda bu sene ilk görüyorum. Küçük hayvan.
Bunu denize iade mi abi?
Yok canım, ne iadesi ya?
Hadi.
Oo, çift almış abi, arkasından da almış.
Biraz şöyle geçsin. Sakin, sakin, yavaş. Yavaş Ramazan. Evet. Çok güzel.
Hoppa. İkinci granyozumuz da geldi.
Maşallah, maşallah. Yani şunu isterdim ki komiser alsın bizim ama.
O zaman komiser abiye bir selam çakalım abi buradan.
Evet, aynen ama işte yapacak bir şey yok.
Abi şöyle, şöyle yürüyeyim bu. Şöyle gel.
Güzel, pembe.
Yapacak bir şey yok.
Gönlüm sende.
Göreve gittiği için.
Beş. İbrahim abi.
Kim diyor onu geri mi bırakacağım diye ya?
O da benim de. O da mı senin?
O da benim.
Ne yapacaksın sen bu kadar şeyi ya? <laughs>
O baştakini aldı gitti daha mı?
Bir de aman elini şey yapma. Sıçradığı zaman iğneler geçebilir. Hiç acele etme.
Bir saniye abi.
Tamam.
Geçmiş olsun. Dur, dur. Bileğine dikkat et. Bileğine dikkat et.
Bir aldı abi, çekelim fotoğrafını ya.
Dur çekeriz ya, sıkıntı yok.
Videoda devam ettirelim. Evet, İbrahim abim yapıştırdı.
Bu biraz daha küçük diğerine göre. Evet şöyle.
Bak bak bak. Kameraya sığmadı be.
Vallahi kameraya sığmadı İbrahim abi.
Yürü.
Ben de granyoz şey aldım zannediyorum.
Maşallah maşallah.
Ne aldın ben? Çapari olmasak yükleneceğim de çapari.
Öyle.
Çapari.
İbo be. İbo. Şuradaki malzemeleri bisikletin sepetine koysana bir zahmet be. O tarafa pek gitmemeye çalış abi.
Evet.
Orada çünkü kaya var.
Oo, granyoz mu ya?
Granyoz, granyoz.
Vallahi.
Kepçe hazır değil mi? Tamam, süper.
Yazdır abi.
Ben şimdi yavaşça getireceğim oraya. Sen hiç merak etme.
Basıyor abi.
Bassın bassın, sıkıntı yok.
Sen sal abi, sal. Misineyi sal.
Ben şimdi onu bayıltacağım zaten.
Yo, bayılması lazım onun ya.
İri hayvan ya, fena değil boyu.
3-4 kilo var herhalde.
Çapar ile granyoz.
Yok yok, 2 2,5 kilo. Hadi bakalım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Hadi be abi, gözünü seveyim hadi. Çapar ile granyoz hadi.
Hadi.
Evet.
Eyvallah.
İşte bu ya.
<laughs>
Çapar ile granyoz.
Canın sağ olsun ya, sıkıntı yok.
Tebrik ederim abi.
Eyvallah kardeşim.
Bereket olsun. İnşallah.
Var abi.
Oh, kurtarırız kurtarırız.
Vallahi abi tarihe geçtin herhalde ha.
<laughs> Ama ne dedim ben sana değil mi?
Öyle oldu mu? Ben ondan önce tarihe geçtim.
Çapar ile granyoz.
Dur bir dakika. Dur şimdi hiç acele etme. Acele etme, benim kollar çünkü şu an şey iptal halde. Eyvallah.
O tarafa pek gitmemeye çalış abi. Orada çünkü kaya var.
Oo, granyoz mu ya? Minakop mu?
Granyoz granyoz.
Vallahi
Kepçe hazır değil mi?
Hazır abi.
Süper. Ben şimdi yavaşça getireceğim onu. Sen hiç merak etme.
aman basıyor abi.
Nasıl sıkıntı yok.
Sen sal abi, sal. Misineyi sal.
Ben şimdi o bayıltacağım zaten.
Yo, bayılması lazım onun ya.
İri hayvan ya, fena değil boyu.
3-4 kilo var herhalde.
Çapar ile granyoz.
Yok yok, 2, 2,5 kilo. Hadi bakalım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Hadi be abi, gözünü seveyim hadi. Çapar ile granyoz hadi.
Hadi.
Evet.
Eyvallah.
İşte bu ya.
<laughs>
Çapar ile granyoz.
Canın sağ olsun ya, sıkıntı yok.
Tebrik ederim abi.
Eyvallah kardeşim.
Bereketli olsun. Maşallah.
Var abi 4 kilo.
Vallahi abi tarihe geçtin herhalde ha.
Ama ne dedim ben sana değil mi?
Öyle oldu mu? Ben ondan önce tarihe geldim.
Çapari ile granyoz.
Sabahleyin bu iskelede biliyorum kamış gitti komple.
Dur bir dakika. Dur şimdi hiç acele etme. Acele benim kollar çünkü şu an şey iptal halde.
Bu getirdi bak.
Maşallah vallahi billahi. Tarihe geçti abi çapari ile granyoz ya.
Eyvallah kardeşim. Sabahleyin orada sen de orada değil miydin ya?
Kaç kilo vardır abi bu?
Yanımdaydın galiba değil mi? 2,5-3 kilosu var herhalde ya. Hop dedi aldı gitti. Senin misana nereden geliyor?
Yeşil kırmızı yine mi bu?
Yeşil beyaz.
Kaç numara yine oluyor abi bu?
5 numara. Günaydın arkadaşlar. Sabah suyundayız. Gördüğünüz gibi 2 ay önce 7-8 kiloluklarını aldığımız şöyle güzel bir sarı ağız granyoz oltamızı ziyaret etti. Tabii bu bebek olduğu için her zaman olduğu gibi bu boydaki güzellikleri ait olduğu maviliklere tekrar iade ediyoruz. Çıkartırken ağzını zede vermemeye çalışıyoruz. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu güzel yavru nasip olursa önümüzdeki sene en kötü ihtimallerle 3-4 kilo civarı gelecek. Yine salımını yapıyoruz. Zarar vermeden. Rast gelsin diyoruz. Evet arkadaşlar. Yine mamuna ikinci bir güzellik geldi. Şöyle bıraktık zaten. Salımını yapacaktık. O kendi kendine gitti. Tamam. Yaklaş kardeşim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çupra yakalarken yine güzel bir sarı ağız granyoz aldık. Hayvan mamuna bastı. Fakat biz tabi şöyle göstereyim. Hayvan yaklaşık 1 kilo civarı. Sert bir hayvan. Ama şu güzelliğine bakın şunun. Hayda hayvan. Şöyle göstereyim tekrar. Allah Allah. Çok sert bir hayvan. Durmuyor yerinde. Biz bunu tabii hiç zaman kaybetmeden tekrar ait olduğu maviliklere iade ediyoruz. Seneye bunun inşallah 4-5 kiloluklarından alacağız yine. Herkese rast gelsin diyorum.
Evet, yine yakışıklı bir yavru aldık. Her zamanki gibi yavruyu da çok küçük olduğuna bakmayın, çok kuvvetli hayvanlardır. Tabi bu hayvan dediğim gibi önümüzdeki sene ortalama 3-4 kilo civarı olacak. Yine bu güzelliği de ait olduğu mavi sulara iade ediyoruz. Büyüsün de gelsin diyoruz. Yine bir daha bakalım. Ve gidiyor. Evet arkadaşlar, yine herhalde bu bugün 7. falan tahminime göre. Yine böyle bir güzellik. Şöyle bakın. Dediğim gibi, her zaman dediğim gibi bu hayvanlar seneye 4-5 kilo güzelliklerini bozmadan tekrar denize iade ediyoruz. Büyüsün de gelsin diyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir granyoz palazı geldi. Bu bugünkü 9. palaz. Yaklaşık 600-700 gram civarında. Yine her zamanki gibi bu güzelliği salıyoruz. İrileri gelsin diye.
Hadi abi. Helal. Tebrik ederiz abim vallahi.
Eyvallah. Rastgele.